Merhaba arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi şiir topluluklarıyla devam ediyoruz. Menüde kim var gençler? Hisarcılar var. Bakalım Hisarcılar ne yapmışlar, ne etmişler? Abi bu Hisarcılar Hisar dergisi etrafında toplanıyorlar. Radyo Hisar Saati programını yapıyorlar. Tamam mı? Orada bir araya gelen sanatçılardır bunlar. on altı Mart bin dokuz yüz ellide çıkan Hisar dergisi çevresinde toplanan sanatçıların oluşturduğu edebi topluluktur. Geleneksel nazım biçimlerini kullanmışlardır. Dikkat arkadaşlar, bunlar geleneğe bağlıdır. Dini mistik temalı, dini mistik temalı şiirler yazmışlar gençler. Kim bunlar? Hisarcılar. Ona göre devam edelim. Hisarcılar dönemin uydurma dili anlayışına karşı çıkmış, halkın konuştuğu dil ile yazılmasını savunmuşlardır. Sanatçının bağımsız, kendine özgün yeni bir şiir anlayışını savunmuşlardır. Garip hareketine ve ikinci yenci şiirine karşı çıkmışlar. Kim bunlar? Hisarcı abilerimiz. Başlıca temsilcileri, en önemli ismi arkadaşlar zaten Mehmet Çınarlı'dır. Hisar dergisinin ve Hisarcılar akımının kurucularındandır. Aruz ve hece ölçüsüyle şiirler yazmışlardır, yazmıştır. Şiirlerinde sade bir dil kullanmıştır. Toplumsal ve bireysel konulara değinmiştir. Birçok alanda ödül almıştır. Aruzu en iyi kullanan şair ödülünü almıştır. Maddenin önemini görüyor musunuz arkadaşlar? Kim bu abimiz? Mehmet Çınarlı abimiz. Aruzu en iyi kullanan şair ödülünü alıyor. Güneş rengi kadehlerle mükemmel önemli. Gerçek hayali açtı. Mükemmel önemli. Bir yeni dünya kurmuşum. Arkadaşlar üç şiir kitabı var zaten. Üçü de önemli. Kim abimiz? Mehmet Çınarlı. Maalesef ezberleyeceğiz gençler. Haydi devam edelim bakalım. İlhan GEÇER arkadaşlar. Hisar dergisinin ve Hisar akımının kurucularındandır. Duygu içerikli şiirler yazmıştır. Şiir dışında eleştiriler de yazmıştır. Uzun bir süre Hisar dergisinin yazı işleri müdürlüğünü yapmıştır. Büyüyen Eller, Hüzzam Beste, belki Büyüyen Eller. Üç eseri var arkadaşlar. Hüzzam Beste mükemmel önemli. Bilginiz olsun. Mükemmel ötesi önemli. Munis Faik OZANSOY arkadaşlar. Hisar dergisinde başyazarlık yapmıştır. Yahya Kemal Beyatlı ve Ahmet Hamdi Tanpınar'dan esinlenerek şiirlerinde duyguyu ön plana çıkarmıştır. Duygu şairi olarak bilinir. Büyük Mabedin Eşiğinde Munis Faik OZANSOY önemli eseri. Hayal Ettiğin Gibi, Yakarış Kaybolan Dünya önemliler içerisindeki en önemlisi arkadaşlar. Büyük Mabedin Eşiğinde Munis Faik OZANSOY gençler. Devam edelim. Bekir Sıtkı ERDOĞAN şiirlerinde aruz ve hece ölçüsünü kullanmıştır. Halk ve divan edebiyatından faydalanmıştır. Hisar dergisinde rubailer yazmıştır. Yalan Dünya, Dostlar Başına Bir Yağmur Başladı. Arkadaşlar Yalan Dünya burada önemli eseri kimin? Bekir Sıtkı ERDOĞAN abimizin arkadaşlar. Evet, Hisarcılar hani daha fazla isim yok mu? Var arkadaşlar. Ancak en önemlilerini, sınav için en önemlilerini burada bitirelim gençler. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.